Bu Aksa Tufanı bize ne öğretti diye bugün bu dersin zemininden bana bir soru sorulmuş olsa ben 5 şeyi söylemeyi tercih ederim. Açıklamayacağım. Açıklarsam zaman yetmeyecek, başka şeylerimiz var ama inşallah siz biraz o yaptığımız açıklamalar çerçevesinden meselenin altını dolduracaksınız. Birinci, ne öğrettiği meselesine ne söyleyebiliriz biliyor musunuz? İmkanların azlığı değil, imanın azlığı insana zillet yaşatır. Biz bu 7 Ekim'de bir yıllık süreç içerisinde bunu gördük. İmkanların azlığı değil, imanın azlığı insana zillet yaşatır. Gazze'deki kardeşlerimiz çok zor aslında şartlar altındalar. Çok ağır şartlar altındalar. Meseleyi bilmeyenler zannediyor ki meselenin hikayesi sadece 7 Ekim 2023'te başladı. Yıllardır ambargo altında bir yerden bahsediyoruz. Orada tünellerle sadece böyle insani yardımların bir miktar işte ihtiyaçların gittiği bir yerden, bir beldeden bahsediyoruz. Çok zor şartlar vardı. Daha öncesinde de öyleydi. Ama onlar aziz oldular, izzetli oldular. 2 milyar İslam ümmeti 2 milyonluk Gazze'yi seyrederken aciz seyirciler olarak, hatta bazıları da suçlu vicdansızlar olarak, o vicdansız suçlular zümresine dahil olarak olayın tarafları oldular. Onun için zilleti yaşatan şey asla bizim imkansızlığımız falan değil. Öyle bir durum da söz konusu değil zaten. Zilleti yaşatan imanın azlığı, onlara izzeti yaşatan da imanları aslında. Onun için biz bunu gördük. İkincisi, düşmanın kuvveti değil, onun yüreklerde büyütülmesi mağlubiyeti tattırır. Aslında bize mağlubiyeti tattıran şey düşmanı gözümüzde büyük görmek. Bunun için bence bir daha dönüp Ahzab suresindeki ayetleri, o Hendek gazvesi üzerinden inen ayetleri bir kez daha okumamız gerekiyor. O kadar bazıları için İsrail farklı yerde duruyordu ki hiçbir şekilde erişilmez, kavuşulmaz, onlardan kuş uçurulmaz, şudur budur, birçok şey insanların nezdinde, özellikle de İslam beldelerinde yönetici ve idareci olan ve bu yönetici ve idareci olmayı da İsrail'den aldıkları icazetle yapanların gözünde İsrail bir bambaşka bir yerdeydi. Ama biz 7 Ekim'den beridir de bunu da gördük, bunun da şahitleriyiz. Düşmanın kuvveti değil, onun yüreklerde büyütülmesi mağlubiyeti tattırır. Üçüncüsü, sadece hamasetin değil, hamiyetin olması insana izzet ve heybet kazandırır.
Valla bu süreç bize bir şey öğretti. Benim güzel rahle kardeşlerim bir şey öğretti. Meğer bazılarını biz gözümüzde çok büyütmüşüz ya. Aslan zannettiklerimiz kediymiş meğer. Kaplan zannettiklerimiz kartondan kaplanmış meğer. Gördük yani, bunları gördük. Sadece meselenin hamasetle olmadığını da gördük. Eğer hamiyet olmazsa o hamiyet insana bir şeyler yaşatıyor. Hamiyet olmazsa birçok şeyin de olmadığını da gördük. Dördüncüsü, Allah'ın yardım ve inayeti sadece istemekle değil, onun yasasına uygun davranıldığında ancak hak edenlere erişir. Niye Allah'ım yardım etmiyorsun bize? Bir yıldır bu kadar yakardık, bu kadar gözyaşı döktük, bu kadar dualar yaptık, bu kadar niyazlarda bulunduk, çocuklarımızla yakardık, yaşlılarımızla yakardık, yakardık da yakardık. Allah diyor ki yakarın, yakarmaya da devam edin. Ama o yakarışlarınızın altı dolsun. Çünkü yardımın bir yasası var. O yasaya uygun davranmazsanız eğer ben size yardım etmem diyor. Sünnetullah dediğimiz Allah'ın yasaları çerçevesinde biz bunu da okuyoruz. Beşincisi de şu, asıl üzerinde duracağımız da biraz bu zaten. Sahabenin teslimiyet ve hasbiliği sadece kitaplarda değil, ribat ve cihadı kuşananlar üzerinde yeniden hayat bulur. Bu beşinci maddeye dikkat edelim. Bir daha size tekrar etmek istiyorum. Sahabenin teslimiyet ve hasbiliği sadece kitaplarda değil, ribat ve cihadı kuşananlar üzerinde yeniden hayat bulur.